Evet arkadaşlar, motor gezisine başladık. Şimdi şu zirveye çıkacağız. Oranın adı neydi buddy? Adını biz koyacağız. Oranın adını biz koyacağız. Zirveye çıkıyoruz. Çayımız var. Çayımız yanımızda. Evet, Serkan'ın deposu boştu. Kanki kaç litre aldı? 7 litre mi aldı? Yok, 5 litre aldı. 7.31'den 41 liraya depom fullendi. Evet. Evet, KTM 250'nin deposu 50 liraya fulleniyor arkadaşlar. Evet, yerler kaygan. Yağmur yeni yağmaya başladığı için virajlarda kayıyor motor. Biraz önce bir göt attı motor. Tabii böyle yollarda Serkan'ın motoru daha da kayıyordur ama bilmiyorum. Aha. Jandarma. Serkan kaçtı. <laughs> Serkan kaçtı öbür tarafa doğru. Ben düz devam ettim. Dönemedim çünkü düşecektim. Evet. <laughs> Evet. Şimdi yani arazi motoru olduğu için yolda sürmesi yasak onun. Sadece arazide yani kullanabiliyor. O yüzden birader yağmur çok güzel sürüyor.
Sen rahatsın.
<laughs>
Abi kuvvetli geliyor ama yağmurum.
Aynen birader, zirveye ulaşacağız.
Hızlı gidelim. Hızlı gidelim.
Hızlı mı? Bir dakika, şuna kayıtta mı devam ediyorum bakayım bir.
Hızlı gidelim.
Evet, hala kayıtta. Bakalım birader. Ve ben tabii senin kadar basamıyorum ama yetişmeye çalışacağım. Yetişmeye çalışacağım derken düşüyordum. Evet, yollar burada çok bozuk.
Yani ben burada biraz daha basarsam düşebilirim arkadaşlar. Yani düzlük gördük mü yapıştıracağız da. Ama şu virajda yatırsam bile tekerim kayıyor. Evet. Gökkuşağını gördünüz mü? İnşallah çayımız dökülmemiştir arkadaşlar. Çayımızı dökmemek için de biraz uğraşıyorum. Yani hem dağa çıkacağız hem de evet, tam düşüyordum. Sol ayağımla dengeye tuttum kendimi. Evet, hem bu yolları çıkacağız hem de çayı dökmeyeceğiz. Biraz zor iş ya Ömer. Yani bunu başarabilirsen helal olsun derim sana. Yukarı çıktığımızda çay içebilirsek sizden de bir... Uaa! Çok bozuk yollar! Uaa! Evet, karın kası yaptım arkadaşlar burada. Karın kası yaptım, öyle böyle değil. Hadi oğlum. <laughs> Evet. Böbrek taşı varsa dökülmüştür. Oo, bir de bunun inmesi var. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Arazide inmek daha zor. Çıkmak daha kolay. Çıkarken arkadan bir şey olduğu için gazı verebildiğin kadar sıkıntı yok. Ama inerken arka freni sıksan da kayıyor, hiç yavaşlatmıyor motoru. Ön freni de kombineyle sıkmak gerekiyor. Ön freni de zaten sıktığınız zaman <laughs> oha, geldik zirveye arkadaşlar. İnerken de ön freni sıktığınız zaman sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Kayarsa tehlike. Direktman yerdesiniz. Evet. Yani şu zirveden bahsediyordu galiba Serkan. Oraya kadar bu yol devam ediyor galiba arkadaşlar. Hop. Ah. Arada sırada teker kayıyor ama hızlı olduğum için tekrar toparlıyor. Yavaş olsam düşebilirim o yolda. Oo, manzaraya bakın arkadaşlar.
Manzara harika ya. Serkan çok güzel bir yere getirdi bizi ya. Buradan da Oho, şu eve geldik. Kanki harika bir yere getirdin bizi ya. Süper bir yer birader. Ön arka manzara. Kanka çayı dökmeden gelebilirsek ne mutlu bize.
Senin sen çıkalım mı?
Tepesine çıkalım. Bardaklarımızı alalım, çay içelim birader. Ha oraya çıkıyoruz mu? Çıkmayın mı o yukarıya?
Nereden çıkalım?
Evet çayımız burada. Zaten lastikle bağlamıştım onu. Oo. Çok güzel ya birader. Harika bir manzaraya geldik.
Olsa abi net gözüküyor da. Burası eski foça.
He.
Burası yeni foça. Arkamızda foça.
Evet şuradan hemen yukarı çıkalım. Şunu alacağız. Burada bardak varmış. Kanki bu çantayı alayım mı komple? Şu çayımız da buradaydı. Evet. KTM 250 ve 150 KT. Şunlara bakar mısınız? Bunlar çok güzel. Bunlar ne meyvesiydi ya? Orman meyvesi mi? Bunları yemeyeyim şimdi ama. Çay içeceğim. Burada bu gözetleme evi gibi bir şey mi acaba? Evet arkadaşlar, hakikaten karın kası yaptım ya. Evet. Gözlem evi gibi bir yer var burada. Kanka nerede içiyoruz çayımızı?
Oh. Birader. Karın kaslarım ağrıdı ya. Ayakta kalabilmek için. Kanki al şuradan bardakları. Evet, gökkuşağını görüyoruz arkadaşlar. Şuradan doğuyor ama nereye baktığını göremiyorum. Şuralar şey mi buddy? Çakmaklı mı?
Önüne geldim ki. Bozbey'de.
Kozbeyli ha. Şurası Çakmaklı geminin.
Geldim doğru görüyor musun bak?
Ha şu.
Aynen.
Şu yolu çıktık evet. O benzinlik de o taraflardaydı. Oradan bu zirveyi göstermiştik. Çok güzel.
Şimdi ben benzin gibi.
<laughs> Şuradan yani harika bir görüntü var ya. Burası da yeni Foça değil mi buddy?
Orası yeni Foça.
Ama yağmur çok bastırmadı ya birader.
Allah'tan bastırmadı çok.
Serkan gelirken yağmur çiliyordu. Montu ıslandı, üşümüş. Şimdi onu kurutmak için bayrak direği yapacak onunla. Kanki şuraya falan mı bassam? Bak burası sanki.
Hayır.
Evet. Serkan makineyi satmış arkadaşlar. Bu arada artık yollara yeni motorunu alana kadar çıkamayacağız. Evet, şimdi şuradaki tepeye çıkacağız. Kanki motorlarla gidelim mi oraya?
Ağaçlara kadar gidiyor motor abi.
Tamam, şuradaki ağaçlara kadar motorla çıkacağız. Oradan tekrar yürürüz. Evet, burada su kuyusu var. Allah Allah. Nasıl yapılmış değil mi burası birader? Bak burada da var bir delik. Ve tabii çalılardan manzarayı nereden izleyeceğiz biz dayı? Şuradan mı?
Allah Allah.
He gel gel burası gel.
Valla burada mı? Ne alakası var bunun ya?
Vallahi bastığın yerlere de dikkat edeceğim birader buralarda. Her yerde su kuyusu var.
Oo.
Evet. Manzara 10 numara. Evet arkadaşlar, burada aksiyon kamerasının şarjı bitti. Burada bitiriyoruz videoyu. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Abone olup beğenmeyi unutmayalım. Buradan tekrar geri dönüyoruz.
Evet arkadaşlar. Bir motocross yolculuğumuzun sonuna geldik. Tabi aksiyon kamerasının gene şarjı bittiği için durduğumuz yerlerde size video çekebildik. Son halimiz bu. Hepiniz Allah'a emanet olun.